Audi A7 bir aracımız var. Yeni projemiz 2012 model. Bu aracı biz 2016 modele çevireceğiz ve şu an Türkiye standartlarını bunu daha yapan ben görmedim bu iş içinde olduğum için. Ama ilk olacağını tahmin ediyorum. Şu an kimse diyor 2016 model RS7 görünümlü makyajlı kasaya çevireceğiz arkadaşlar. Şu an detayını tekrardan alıyorum. Detayları göstereyim. Değişecek ürünleri beraber zaten proje aşamasında onları teker teker göstereceğiz. Aracın bir ön görüntüsü. Bu araçta bu arada yol takip sistemi var. Normalde yol takip sistemi her araçta yok. Bu aracın biraz daha donanımı fazla olduğunu gösterir. Yani sis lambası değil o. Bilginiz olsun. Evet, lanet gibiyim şu an. Evet arkadaşlar, şimdi bu aracın arka tarafına geldik. Arka tarafta da değişimler var. A7 3000 Turbo FSI Quattro modeli. Bu araç karda durma ihtimali yok. Bunu bilin yani. Araştırmasını yaptık. Biraz uğraştık bu araç için. Ve tam olarak projesini şu an başlatıyoruz. Bizle beraber siz de bu projeyi beraber yapacağız ve göreceksiniz. Şimdiden ilginiz ve yorumunuz için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Folyo Garaj, Tuning Garage olarak bizi de takip etmenizi istiyorum.
Easy, easy. Pull out your heart to me now. Being alone, easy.
Evet arkadaşlar, şimdi aracı söküm yerine aldık, montaj yerimize. Lifle kaldırdık aracı. Araçta değişecek olan malzemeler, arka stoplar değişecek, arka tampon değişecek, egzoz uçları çıkacak. Yan tarafa geldiğimizde ise bir parça çıkarmıyoruz. Yan başpelleri gelecek spor görünüm olarak yan başpeller. Şuranın açısından alırsak eğer, burası biraz daha içeridedir. Burayı dolgun hale getirecek ve daha şık bir görüntüye sahip olacak araç. Aynalar değişecek. Sadece ayna kapaklarını değiştireceğiz. Üstündeki led tekrardan geri takılacak. Ön tarafa geldiğimizde yine aracın farları değişecek. Zaten ustamız şu an sökümünü yapmaya başladı. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Folyo işlemine başladık. Gördüğünüz gibi canlı bir renk oldu. Daha yeni nesil bir renk. Aracı facelift kasa yaptığımız için diğer aksesuarları da kaplama işleminden sonra tamamlayacağız ve videomuzu bitirmiş olacağız. Bizi yine takipte kalın. Tuning Garage üzerinden, tuning.garage ve YouTube kanalı üzerinden bizi abone olmayı unutmayın ve önümüzdeki sıradaki projeleri de izlemekte kalın. İzlemede kalın. Olma dur, izlemede kalın ekleyeyim. İzlemede kalın.
Arkadaşlar merhaba. A7 yeni kasa RS7'ye çevirdiğimiz aracın projesi bitti. Aracımıza yaptığımız işlemleri tek tek size videoluyoruz. Değiştirdiğimiz ürünler, ön arka farlar değişti, ayna kapakları takıldı, ön arka tamponlar değiştirildi. Araca yeni bir renk verdik, kaplamasını yaptık. Kaplamasıyla beraber aracın karbon direksiyon dediğimiz sistemi yaptık. Bunları teker teker videoda izleyeceksiniz.